Emin Çölaşan gibi gazeteciler var. Bunların hepsi demokrat olduklarını iddia ediyorlar. Ama o gün haftada bir hükümetin gündeminde olan konuları eleştirmek için adeta basın toplantısı yapan İlker Başbuğ, Yaşar Büyükanıt gibi kişilerin karşısında nasıl el pençe divan durdukları, nasıl aslında ifade özgürlüğü, demokrasi konusunda bunların hakkaniyetli insanlar olmadıklarını görelim. Bunları bizim aslında sık sık görüntülerle ekrana getirmemiz lazım. Bugün birçok T24'teki, Tele1'deki, Halk TV'deki bir artık isim de vermek mecburiyetindeyim. Bu darbeci zihniyet. Bunlar geçmişte işte koçtu, askerdi vesaireydi. Bunların böyle bir putları var. Bunlara asla itiraz edemezler. Onlara karşı el pençe divan dururlar. Ama işte hükümeti, seçilmişi dövmek kolay çünkü o muktedir değil. Bunu da demokrasi kisvesi altında vatandaşı ötekileştirerek yine vatandaşa satarlar. Bizim bunların ne kadar iki yüzlü olduğunu vurgulaya vurgulaya öğretmemiz lazım. Bu anlamda da ben Türkiye'nin önemli bir düşünüyorum.
Peki.